Yıllardır bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz uzaktan kontrol teknolojisi gerçek oldu. Artık telefonla 5000 kilometre uzaktaki insansız hava uçağı kontrol edilebiliyor.
Yıllardır bilim kurgu filmlerinde bir hayal olarak görülen uzaktan kontrol teknolojisi gerçek oldu.
Allows an operator, a very minimally trained operator, to be able to operate a small UAV or MAV, micro aerial vehicle, without very much training.
Boeing ve Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nün ortak çalışmasıyla 5000 kilometre uzaktaki insansız hava aracı kontrol edilebiliyor.
Because the system demonstration of a person in Seattle remotely controlling a micro-air vehicle flying on an open field in Cambridge, Massachusetts.
ABD'nin Seattle kentinde çalışan bir mühendis, iPhone akıllı telefonu üzerine yüklenen bir yazılımla Cambridge'deki minyatür hava aracını uçurmayı
So MAVU is an acronym that stands for Micro Area
Air Vehicle Command and Control System that require that an operator micromanage the behaviors of the vehicle.
başardı. Ekrandaki harita aracılığıyla 5000 kilometre uzaktaki hava aracının kalkışını, istikametini ve yüksekliğini ayarlayabiliyor.
So instead of having to focus on the details of maneuver,
Uzun süredir amatör olarak hazırlanan uygulamalarla model uçaklar akıllı telefonlardan kumanda edilebiliyordu. Son birkaç yıldır online alışveriş sitelerinde bu model uçakların ticari satışlarını görmek de mümkün. Fakat bugüne kadar bu teknoloji askeri alanda kullanılmamıştı. Bu son çalışmanın askeri alanda büyük bir çığır açacağı düşünülüyor. Yetkilileri bu tür akıllı telefon uygulamalarının askerlerin yaklaşmasının tehlikeli olduğu uzak bölgelerdeki operasyonlarda insansız hava araçlarının etkili olarak
Trained operator to be able to operate a small UAV or MAV.
Of a person in Seattle remotely controlling a micro-air vehicle flying on an open
kullanılabilmesine olanak sağlayacağını bildirdi. Bu yazılım ve akıllı telefonları kullanan bir asker bomba imha edici robotları uzaktan kullanabilecek. Ayrıca bu yüksek teknoloji ürünleriyle insansız casus uçaklardan gönderilen veriler ve fotoğraflar ilgili merkezlerde anında görülebilecek.
so instead of having to focus on the details.
Gerçekten ilginç. Filmlerde gördüklerimiz gerçek olmaya başladı ama yeni şeyler de göremiyoruz. Şimdi sırada spor haberleri var. Mustafa Ekşi var karşımızda.